Merhaba, selam. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, Gülsüm şimdi hazırlanıyor. Bugün nereye gidiyoruz? G üçe gidiyoruz. G üç neresi? Kocaman bir alışveriş mağazası. Avusturya'nın en büyük beş alışveriş mağazasından biri. doksan üç bin metrekare büyüklüğünde. Bunları nereden biliyorum? Google'dan baktım. Evet. Gülsüm hazırlanıyor. Ondan sonra hemencik çıkıyoruz. Size biraz oraları gezeceğiz. Bol bol göstereceğiz. Hadi orada görüşürüz o zaman.
Evet, biz şimdi geldik arkadaşlar. <laughs> Burası böyle kocaman, bakın. Kar da yağıyor bu arada şu an.
Şimdi size G üç'ü göstereceğim.
Böyle. <laughs> Evet, hadi bakalım.
Şu an tam mükemmel zaman. Saat şu an kaç? Saat şu an beş. iki saate kapatıyor. Yani çok kişi olmaması lazım. Aynen.
Fazla kalabalık değil zaten.
Düşündüğüm gibi. Fazla kalabalık, kalabalık yok. Aynen. Ha, direkt Primark.
Girelim mi Primark'a?
Girebiliriz ama geçenki videomuzda burayı göstereyim.
Hani Leyla'lar yok mu?
Leyla ile Piknik yok mu? Asimcan da geldi. Asimcan selam ver lan. Asimcan da geldi.
Ben buraya ilk defa, yani ilk defa demeyelim de en son çok küçüktüm geldiğimde.
Caner kendine galiba ceket alacak. İki gündür ceket arıyor. Çam ağacı dikmişler.
Gençten alacak mı?
Vallahi Caner benim işte alır.
Ay ne güzel duruyor şurası. Bak Cevdet.
Aa, şuraya da mı girsek biz Snipes? Ama kapatmışlar burayı. Yok, şuradan giriş var. Ben Snipes'a bakacağım.
Her yeri dekor etmişler.
Gülsüm her yere yüzde elli, yüzde otuz, yüzde kırk ucuzluk yazıyorlar. Arkadaşlar her yere yazıyor. Hiçbir yerde de ucuz bir şey yok ya. Hepsi aynı dümdüz.
Ay ne güzel, bakın su akıyor.
Düşün, dümdüz su akıyor. Düşünsene bizim zengin oluyoruz. Böyle kocaman bir evimiz var. Üstü böyle. Ondan sonra böyle bir duşumuz var. Ben böyle
Cevdet burası şeye benzemiyor mu?
fotoğrafıma.
Cevdet burası şeye benzemiyor mu? İstanbul Havalimanı.
Yok canım, İstanbul Havalimanı'nın hası yok burada.
<laughs> Ama biraz andırıyor. Ganz wenig.
İstanbul Havalimanı çok harika. Bayağı büyük buraya. Aa, şurası şuradalarmış, gel hadi.
Evet, buraya giriyoruz şimdi. Benim en sevmediğim mağaza.
Benim kardeş de burada ne yapıyorsa burası çok tuzlu yer ya.
Ben burayı hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Burada bir tişört elli eurodan başlıyor. elli euro ne demek ya? Ama çok büyük burası ya.
Hadi girelim bakalım.
Bir sürü. Oğlum ben ilk defa geliyorum burada.
Bakın böyle çok kıyafet olduğu için benim gözüm yoruyor.
Burada her şey...
Aha, yukarıdalar. <laughs>
Leyla geldi ha.
Evet, burası.
Duydunuz mu? Like ve abone atın diyor.
<laughs>
Oh mein Gott, die Vase ist wieder verfügbar.
Gördünüz mü arkadaşlar? Kardeşim kendine ceket almış, şöyle bir ceket. Bakın. Allah'ın seversen. Şu fiyata bir bakın ya. Bu ne demek ya? iki yüz elli dokuz euro ya. Ev kirası ya. Bazı insanların ev kirası bu. iki yüz elli dokuz euro.
Yani ben ben almam açıkçası. Ama tercih.
yirmi, yirmi sekiz yaşındayım. on senedir durmadan çalışıyorum. Hayatımda daha kendime üç yüz euroluk ceket almadım ya. Yazıklar olsun, ben hayatımda bir şeyler yanlış yaptım galiba.
Evet. Buldunuz, habt ihr was gefunden?
Evet. Bir bakayım, evde almam lazım. Bunu. Gülsüm bana deneme etme diyor ama ben deneyeceğim abi.
Ja, halt so. Nein, Ay çok kötü Cevdet beyaz. Çıkar ya.
Sizce güzel olmadı mı ya?
Hiç güzel değil.
Bunlarla benim zevkim örtüşmüyor.
Bu ne Cevdet Allah aşkına ya.
Bir ağzını kapatayım mı?
Hayır çıkar şunu, çok çirkin.
Bakayım mı? Çok hoşuma gitti. Böyle bol bol eşyalar var. Bu videoyu annem izledikten sonra kafayı yer zaten.
Aldı mı?
He, yok, üç, anne üç yüz euroluk ceket aldı ha. Videoyu izlediği zaman ararsın Caner'e, iyice bir söversin. Leopar maskesi dokuz euro yuh. Yusuf sana leopar maske alayım mı?
Ay.
Suratına iyi yakışır.
Sevmem leopar.
Yusuf Can da gezeyim. Onlar da kasada bekliyor. Evet Caner, yeni ceketine memnun musun?
Besser und günstiger.
Daha denemedim ama memnun olacağım inşallah.
Bakın arkadaşlar ceket aldı. Arkadaşlar şuna bakın ya. Adam üç yüz euroya ceket aldı ya. Utanmıyor, üç yüz euroya ceket mi alıyor?
Ein Like einmal
Anne, anne bu videoyu izlersen bak oğlum üç yüz euroya ceket aldı. Sonra sen onu arar icabına bakarsın. üç yüz euroya.
Vater würde das sehen.
Nereye gidiyoruz? Şimdi de Primark'a gidiyormuşuk. Orada biraz daha bizim bütçemize uygun. üç dört lira da beş lira, iki lira, bir lira.
Wo mein Mann einkauft, wo ich einkaufe.
Evet, burada da Primark'a girdik. Gülsüm gene kendine bir şeyler bakıyor. Ha, şunları geçen almıştık değil mi?
Aynen bunları al.
Bunlar güzeldi ha. Burada.
Bunlar iyi çıktı malı.
Ha.
Primark'a girdik bu arada, söyledik mi? Bir de bakın Primark'ta bu led ışıklardan var. Tanesi iki euro. Tahminim perdeyi falan da asabiliyorsunuz bunu. Böyle. Aynen, bir de bakın böyle mutfağa takılan o ışıklardan var. Aslında bunu bir bak- bakmak isterim buna.
Evet, şu an arkadaşlar H and M'e girdik. H and M bayağı büyük. Burayı Leyla da eşya bakıyor kendine. Leyla, was suchst du?
Alles Pullover.
Was, was suchst du dir? Achso, das gleiche oder was?
Kostet?
Gülsüm kendini kaybetmek üzere.
Evet.
Evet, Gülsüm kendini kaybediyor şu an. Şu, şu benim de şu hoşuma gitti ha. Şu güzelliği.
Bakın Cevdet'in tarzı ama benim tarzım hiç değil.
Senin tarzın şöyle saçma sapan gene şöyle ya.
Diyorum ya, hiçbir şekilde uyuşmuyor tarzlarımız.
Senin tarzın mı var kızım?
Güzel bir elbise. Bakın. Ama bir kemerle kesinlikle. Ee, yirmi beş euro bence çok güzel fiyatı. Böyle bir siyah kemerle takın.
yirmi beş euroymuş.
Çok güzel.
Bakayım.
Ich liebe solche Sachen.
Ucuz ucuz kap hemen. Ucuzsa kap. on iki euro ucuz. Kap kap kap.
Biz eve geldik şimdi arkadaşlar. Orada daha fazla çekim yapmadık. Primark'taki alışverişimizi göstereceğim şimdi size. Şöyle bir tane mutfak için lamba aldık. Şu led bantlar oluyor ya, ışıklar. Bakalım iki elli idi fiyatı. Yani bir, bir metre boyunda sanırım. Aynen uzunluğunda. İnşallah olur. Fiyatına göre nasıl ama şöyle bir açayım. Böyle görünüyor. Akşam yemek yaparken mutfak siyah olduğu için biraz e, aydınlık olmuyor. Karanlık düşüyor orası. Bununla biraz belki aydınlanır diye düşünüyorum. Böyle pille çalışan bir led bant bu. Bakalım deneriz. Sonra böyle askılardan aldık. Bunun tabii şeyini açmışım ben, paketini. iki seksendi sanırım. iki elli idi ya da. Böyle on tane var içinde. Ardından böyle diş fırçalık aldık. Böyle bunun da fiyatı dört euroydu. Sonra tekrardan bir tane eldiven aldık. Bu da bir elliymiş. Cevdet kendine böyle yine bir sürü çorap aldı. İnşaat için. Bu üç euroymuş. Böyle bayağı var içinde. Bu ne kadarmış? Bu da üç euroymuş. Böyle siyah bir çorap. Bir de böyle bir gri çorap almış. Bu da üç euro. Sonra ben bir de böyle son olarak Primark'tan e, nevresim aldım. Bu yüzde yüz koton değil arkadaşlar. Yani yüzde altmışı koton, yüzde kırkı da polyester. Böyle bir modeli. Bakın şöyle görünüyor. Her iki yönden de kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle görseldeki gibi katlayıp daha güzel duruyor. Bakalım bunun on iki euroydu bunun tanesi. Böyle iki tane aldım. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Böyle size yolda açıyorum vlogu. Dün devam çekim yapmadık biz. Ben de dedim bugünle birleştireyim. Ben şimdi Pipa'ya gidiyorum. Ardından Sepaş'a da uğrayacağım. Birkaç eksik var.
Sonra da eve geliriz. Biraz evi toparlarım. Günlük süpürgemi yaparım. Sonra zaten Cevdet gelir, akşam yemeği yaparım. Şu sıra diyeti ben biraz bozdum. Yani bozdum derken öyle abur cuburla bozmadım ama mesela annemlere gittik, orada pasta yedim. Sarma yedim. Bunları aslında yememem gerekliydi. Tabii ki de pes etmiyoruz. Nerede kaldıysak oradan devam ediyorum. Bugün Cevdet kendisine sultan kebabı istedi. Ben de kendime ton balıklı salata yaparım. Böylelikle devam ediyoruz. Yani hiçbir şekilde bozmuyorum. Çünkü birkaç arkadaş yazdı bana. Toplamda da güncel kilom yani üç kilo verdim. Şimdi devam inşallah. Evet, o zaman şimdi Pipa'ya doğru gidelim. Pipa da böyle bir yer arkadaşlar. Aynı Rossmann gibi. Böyle kozmetik ürünlerin satıldığı bir yer. Ben klor almam lazım. O da buradadır zaten. Bakalım. Evet, burada. Alalım bundan. Sonra bir de şey, bulaşık parlatıcı. O nerede şimdi? Burada. <clears throat> Kleva markasının nasıl acaba? Ay yok ya, ben ben her zamankinden alayım. Limonlu hiç denemedim. Bakalım nasıl. Neyse, ben devam yapayım alışverişi. Sonra size gösteririm aldıklarımı. Ben eve geldim şimdi arkadaşlar. Hemen size aldıklarımı göstereyim. Burada bir kilo tavuk göğsü aldım. Parlatıcı aldım. Danklor. Beypazarı, bir de çekirdek. Sonra tuvalet kağıdı. Bir de böyle yüz temizleme bezlerinden aldım. Böyleydi. Evet, ben şimdi bu tavukları poşetleyeyim. Buzluk poşetlerine. Direkt ertesi gün dayanamadım. Nevresimi yıkadım arkadaşlar. Size de göstermek istedim. Primark olmasına rağmen malı gerçekten çok iyi çıktı. yüzde altmış koton, yüzde kırk polyester olmasına rağmen yani çok güzel çıktı malı. Böyle isterseniz bu yönünü, gri yönünü kullanabilirsiniz. İsterseniz benim gibi böyle yeşil bölümünü kullanabilirsiniz. Yastıklarında da aynı o şekilde. Böyle her iki yönünü kullanabilirsiniz ve Primark'ın yastıklarını küçültmenize gerek yok. Tam boyunda yastıklara göre. Böylelikle de size de fikir olsun istedim. Şu an Primark'ta var bu nevresim. on iki euro. Bakabilir, alabilirsiniz. Ve temizlik zamanı. Şimdi hemen evi süpüreyim. Bir de yerleri sileceğim, tozu alacağım. Biliyorsunuz zaten klasik işler. Hemen başlayalım.
Mm-hmm. I can't take it. I wish to get away from here. Never back to this. Mm-hmm. It's all I want to, and also forget about you. 'Cause what you did is not that cool. Mm-hmm.
Ooh, nah, nah, away. Baby, wanna leave, just let me. Mm, nah, nah, away. Want to feel myself not crazy. Mm, nah, nah, away. Baby, wanna leave, just let me. Mm, nah, nah, away. Want to feel myself not crazy. I can't take it. I wish I could get away from here. Never back to this. Mm-hmm. It's all I want to, and also forget about you. Cause what you did is not that cool. Mm-hmm. Mm-hmm. Ooh, nah, nah, away. Baby, wanna leave, just let me. Mm, nah, nah, away. Want to feel myself not crazy. Mm-hmm. Mm-hmm. I can't take it. I wish I could get away from here. Never back to this. Mm-hmm. It's all I want to, and also forget about you. Cause what you did is not that cool. Mm-hmm. Mm-hmm. Ooh, nah, nah, away. Baby, wanna leave, just let me. Mm, nah, nah, away. Want to feel myself not crazy. Mm, nah, nah, away. Baby, wanna leave, just let me. Mm, nah, nah, away.
Want to free myself, not crazy. I can't take it. I wish I could get away from here. Never back to this. Mm-hmm. It's all I want to, and also forget about you. 'Cause what you did is not that cool. Mm-hmm.
Ve temizlik bitmiş bulunmakta. Islak toz alırken çekmedim. Tuvaleti sildim, banyoyu sildim, lavaboları sildim. Böylelikle bunları çekme gereği duymadım. Umarım beğenmişsinizdir böyle temizlik serimi yine. Şimdi birazdan da zaten yemeğin yapımına geçeriz. Sultan kebabını zaten sayfamızda vermiştik tarifini. O yüzden şimdi hızlı çekim yapacağım. Gülsüm Cevdet Sultan kebabı yazarsanız zaten tarifi detaylı bir şekilde çıkar. O zaman ben hemen şimdi başlayayım.
Doydun mu bey?
Doydum. Ellerine sağlık hanımefendi.
<laughs> Afiyet olsun.
Evet, bu videonun açılışını ben yaptım. Kapanışını da gene ben yapıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir videomuz. Gülsüm her yeri pırıl pırıl yaptı.
Evet.
Ben de şimdi keyif yapacağım. Ne izleyeceğiz?
Masumlar Apartmanı.
Aynen, Masumlar Apartmanı izliyoruz.
Hı hı.
Evet, o zaman bu videoyu ben burada şimdi kapatıyorum. Bir dahaki bir videomuza görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun, like atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.